Kardeşim hepinize teker teker hazırladı. Alın.
Eyvallah be adamsın.
Çok iyi adamsın be. Sağ ol, bu kıyağı unutmayacağız, emin ol.
Bedir'inki nerede?
O bende özel. O dün bize çikolatayı vermedi ya. Onun emdiği sütü burnundan getireceğim.
Memo? Kompozisyonum hazır mı kardeşim?
Hazır kardeşim, al. Ama bir dakika. Al şunu.
Memo, bir ısırık verir misin be kardeşim?
Al hepsini ya. Ben zaten kahvaltımı yaptım. Pardon ya. Söylemeyi unutmuşum. Onun için acı koymuştum ben ya.
Su, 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 su.
Durun bekleyin. Bu da hiçbir şey. Bol bol sık, bol bol sık. Oha!
Günaydın çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Müfettiş Haluk Bey bugün bizimle derse katılacak.
Öğretmen hanım, nerede kaldıysanız lütfen devam edin. Ben şöyle boş yere geçeceğim.
Tabii buyurun efendim.
Özür dilerim öğretmenim.
Geç yerine otur Bedir. Ya da dur sen kompozisyonunu oku bize.
Okuyorum. Benim en mutlu günlerim okulu kırdığım günlerdir.
Ya öyle mi? Devam et çocuğum.
O günlerde her zaman olduğu gibi ne bulursam yerim.
Aferin, aferin. İyi halt edersin.
Olur mu? Hocam benim isim şey.
Bakma öğretmenine. Devam et, oku yavrum.
Ben çok yiyince tuvaletim gelir.
Yok daha daha neler.
Ben bazen de tuvalete yetişemem. Altıma yaparım.
Yok artık çocuğum. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bu ne biçim kompozisyon? Böyle rezillik. Bu ne rezillik? Bu ne rezillik? Bu ne kepazelik böyle? Rapor edeceğim bunları lütfen.
Efendim, efendim lütfen konuşalım.
Bedir, altına mı yaptın sen?
Ulan var ya biriniz değil, hepiniz adilsiniz, hepiniz.
Ayıp Bedir. Oğlum o çikolatadan bize verecektin.
Melek, şu bizim Süheyla'nın kayınpederi vardı bildin mi?
Ha.
O evini boşaltacaktı. Osmanlılar gidip bir baksınlar bakalım eve.
Ha. Ha orası boşa çıkıyor ha.
Ha.
İyi söyleyin madem. Vallahi dünden beri fellik fellik kaç gündür geziyorlar ama bütün kiralar uçmuş.
Aman inşallah gönüllerine göre bir ev bulurlar be Melek.
Vallahi Peri artık hiç gönlüne göre değil kesesine göre bulsunlar, öpsünler, başlarına koysunlar. Islanmış mı abi? Ha.
Hepsi 45 lira Melek.
Sağ olasın Sedat abi. Allah bereket versin.
Sağ ol.
Hadi hayırlı işler.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Hadi görüşürüz, sağ olasın.